Arkadaşlar herkese selamlar. Shiba'da önemli bir uyarı yapmak istiyorum. Şimdi bana diyeceksiniz ki ya hoca sen sürekli e, Shiba'da çok güzel gelişmeler olacak. Shibarium olacak. N F T'lerde Shiboshi'ler e, yirmi kat değer kazandı. O kendi oyun platformunu kuracak Shiba. Çok daha değerlenecek. Metaverse alanına girecek falan. Çok güzel beklentilerim var Shiba ile ilgili. Peki neden sürekli uyarıyorsun diyenler için arkadaşlar ben kısa vade trade yapan arkadaşlar uyarıyorum. Bakın söylediğimiz tüm senaryolar gerçekleşiyor. Dedim ki arkadaşlar Shiba'da düşüş trendi olacak. Şu yıllık grafikte düşüş trendi olacak. Çünkü balinalar büyük paralar harcadı buraya getirmek için. Bunun kar realizasyonu olacak dedim. Ve grafikte de işaret etmiştim. İşaret ettiğimiz yerlere kadar geliyor arkadaşlar. Daha da düşecek, bunu da söylüyorum size. Günlük grafikte de dün çektiğim videomda dedim ki arkadaşlar gelgel hareketler olabilir. Böyle yükselişler düşüşler olabilir. Dikkatli olun dedim. Şimdi yeni yatırımcıysanız, piyasayı gerçekten bilmiyorsanız, böyle e, alsat peşindeyseniz arkadaşlar dikkatli olun. Buralar çok önemli, sıkıntılı seviyeler. Piyasayı bilmiyorsanız da ben Instagram linkimi paylaşacağım arkadaşlar videonun altına. Instagram, Telegram linkimi, Shiba ve Dogecoin sohbet grubumuzu da paylaşacağım. Bunlar ücretsizdir arkadaşlar. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bilgimi, tecrübemi sizlere aktarmaya çalışırım. İncelememi istediğiniz tokenları, coinleri, o coinler, tokenlar hakkında bilgilerimi, düşüncelerimi sizlerle paylaşmak isterim. Ama kusuruma bakmayın lütfen. Herkese yetişemiyorum. Ee, dün de paylaşmıştım yine linkleri. Herkese dönüş yapamadım. Hakkınızı helal edin. Dönüş yapabildiğim kadar yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bundan sonra ne olacak dediğim senaryo şu arkadaşlar. Şimdi buradan böyle zaten balinalarda bunu çok, Bitcoin'den çıkan balinalarda aslında bunu fırsat bilecekler Shiba'daki durumu. Yatırımcının da zaten kafası çok karışık. Sürekli gir çık yapıyorlar. Arkadaşlar bu aralar dalgalı seyir olabilir ama yine samimi söylüyorum. Bakın şu yıllık grafikte düşüş hala devam edecek. Ama bundan sonraki yükselişlerde, Shiba'nın bundan sonraki yükselişlerinde toparladığında şu geçmişteki tepeler gibi, bakın yakınlaştırıyorum. Şu tepeler gibi küçük bir tepe olarak kalacak. Yine aynı şu, şunu göreceksiniz arkadaşlar. Bakın şurada küçük tepe, büyük tepe var ya. Bu tabloyu burada da göreceksiniz. Bunun istisnası yok arkadaşlar. Burada da bu tabloyu göreceksiniz. Yine böyle düşüş olacak. Daha da düşüşler olacak buradan. Tabii ki buralar gel gitti olacak. Düşüşler, yükselişler falan böyle kafa karışıklıkları, balina hareketleri çok olacak burada. Daha sonra yine önümüzdeki yıllarda ben Shiba'dan çok güzel bir market değeri bekliyorum. İnşallah topluluk sadık kalırsa, bizler sadık kalırsak Shiba'ya güzel yükselişler bekliyorum. Arkadaşlar şu boğa tuzağına dikkat edin. Shiba'daki bugün gerçekleşen şu boğa tuzağıdır. Buna çok dikkat edin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.